Toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin temeline baktığımızda kadınların mağdur olduğunu görmekteyiz.
Ne yazık ki dünyanın pek çok ülkesinde kadın siyasal, sosyal, ekonomik ve eğitim gibi yasal haklarından yararlanma, seçme ve karar verme gibi pek çok alanda herhangi bir cinsiyete bağlı olarak ayrımcılığa uğramaktadır.
Oysa cinsiyet eşitliği bir haktır.
Kadın.
Qadın.
Erkek.
Kişi.
İnsan.
İnsan.
Bilim adamı.
Elm adamı.
Bilim kadını.
Elm qadını.
Bilim insanı.
Elm insanı.
Kadın yazar.
Qadın yazıçı.
Erkek yazar.
Kişi yazıcı.
Yazar.
Yazıcı.
Satıcı adam.
Satıcı kadın.
Satıcı qadın.
Satış temsilcisi.
Satış təmsilçisi.
Kızlık soyadı.
Qızlıq soyadı.
Evlilik öncesi soyadı.
Evlilikdən əvvəl soyadı.
Okulda.
Məktəbdə.
Evdə.
Evde.
İş yerinde.
İş yerinde.
Her yerde.
Hər yerdə.
Ayrıştırıyorlar.
Ayrı seçkili edirlər.
Etiketliyorlar.
Etiketləyirlər.
Adalet ve güç farklılıklarını yok ediyorlar.
Ədalət və güc fərqliliklərini yox edirlər.
Yok sayıyorlar.
Yox edirlər.
Eşit olma halini bilmiyorlar.
Bərabər olmaq halı nədir bilmirlər.
Düşünmüyorlar. Düşünmürlər.
Ya ataerkil toplum yapısı deyip geriye bırakıyorlar ya da eğitimsiz olmaz deyip erteliyorlar.
Ya patriarxal cəmiyyət quruluşu deyib geri atırlar, ya da təhsilsiz deyib sabaha buraxırlar.
Üzülmek mi?
Kederlenmek mi?
Harekete geçmek mi?
Biz ikincisini seçtik.
Biz ikincini seçdik.
yirmi birinci yüzyılda kadının değeri ve toplumsal cinsiyet eşitliği eTwinning projesi.
iyirmi birinci əsrdə qadının dəyəri, cəmiyyətdə cinsiyət bərabərliyi eTwinning layihəsi.
Başlıyoruz.
Başlayırıq.